Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bufflanmış Vel'Koz'u göstermeye çalışacağım. Karşıma da Twisted Fate var. Ama hadi ben Vel'Koz'u genelde tanklara karşı alıyorum. Tam bir gerçek hasar canavarı. Vel'Koz bilmeyenler için hemen bir özetleyeyim. Vayne'in AP hali diyebilirim. Tek farkı 3 yetenek kullandıktan sonra gerçek hasar vurabiliyorsunuz. Yani normal saldırınızda vuramıyorsunuz. Vel'Koz'a gelen buff'tan da bahsedeyim. Pasifimizin hasarı artmış. Yetenek gücü büyüme oranı artmış. Yani çok daha fazla gerçek hasar vurabileceğiz. Vel'Koz'un birazcık zorluk seviyesinden de bahsedeyim. Yani hiç bilmeyen bir kişinin en başta Vel'Koz'u oynaması gerçekten zor. Çünkü yetenekleri tutturmanız gerekiyor. Yaklaşsın bir pasifimi göstereyim. Bakın bu şekilde gerçek hasar vurabiliyorum. Yetenek kullandıkça rakiplerin üzerinde zaten böyle bir işaret çıkıyor. Vurmaya devam edelim. Flash'ını alacağım ben bunu bir şekilde. Ben neye gittim ya? Çok fazla vurmadım mı? Kötü oynadım galiba. Ne olduğunu anlamadım. Az önce benim yaptığım gibi yetenekleri tutturamazsanız benim gibi ölürsünüz kısaca. Vurmaya devam edeceğim. Kimse yokmuş. Bizim jungle var sandım. Bak yine minyonlar arasına gitti. Çok fazla vuruyor bana ya. Güzel kestim bence. Bunu yapacağını biliyordum. Hemen şuraya bir ittireyim. Ben base'e gittim. İlk alacağım eşya kayıp cilt olacak. Bir de bunun yanında çizme alayım. Bir tane de iksir alayım. Vel'Koz hangi eşya alınır bir de bundan bahsedeyim. Karşı takım böyle kırılgansa Luden alabilirsiniz. Tek atmanız çok kolay olur. Karşı takıma tanklar varsa yani Sion gibi şampiyonlar fazlasa Liandry alabilirsiniz. Geri kalan itemlerde genelde Gölge Alev, Rabadon, Morello falan oluyor. Tamamen karşı takıma göre alıyorsunuz yani. Karşı takımda Vlad, Aatrox gibi iyileşebilen şampiyon varsa Morello alınıyor. Karşıda kaçamayacak şampiyonlar varsa Rally'de alabilirsiniz. Yavaşlatma özelliğiniz olur. Pasifinizi patlatmanız çok daha kolay olur. Ben genelde Vel'Koz'u ilk olarak Luden aldıktan sonra ikinci olarak Gölge Alev alıyorum. Rakiplerin canı az kaldığı zaman daha fazla vurabiliyorum. Üçüncü olarak da yetenek gücümü arttırmak için Rabadon'a gidiyorum. Twisted Fate'e karşı da aramdaki mesafeyi korumam lazım. Çünkü silah büyüsü olarak arındır almıştım. Yani birazcık fazla vurabiliyor bana. Karşı takıma da böyle sersemleten yani kitle kontrole sahip şampiyonlar varsa Vel'Koz'u arındır alabilirsiniz. Topa gitti. Benim buna bir şey yapmam çok zor ya. Sion çok güzel kaçtın da. Biraz kötü oldu sanki. Olsun, bir tane kill aldın. Ben nasıl alacağım bunları? Aatrox'u şu şekilde alabiliriz. Ultiyi bastık, patladı. Benim için bedava kill'di.
Nasıl devam edecek misin? Vurdum gerçek hasara bakar mısınız? E'yi bıraktım. Kulenin vurması gerekmiyor muydu? Aldım ki şu anda. Bak ulti basarsan olmaz ama. Bunu şuraya atarsam büyük ihtimalle yemeyecek. Sağlık olsun diyelim. Ultim geldiği zaman Twisted Fate üzerinde bir hasar testi yapabilirim. Büyük ihtimal tek komboyu alacağım. Belki uzun kombosu da EWQ oluyor. Direkt bir anda tek atabiliyorsunuz. İsterseniz ulti de kullanabilirsiniz. W'yu attım uzaktan. Yaklaş ama ya. Baksanıza hasara. Pasif patlayınca gerçekten çok saçma bir hasar vuruyorum ya. 400 AP'm olsa tek komboyu alacağım yani. Ulti basmaya bile gerek kalmayacak. Aldık. Öldü mü? Gerçekten mi? Böyle o zaman ultimi de alayım. Bir de şuradan bir tane yük alsam benim için yeterli olacak. Artık bence kaçmamız lazım. Ben öldüm. Nasıl dodge'layamadım ben onu? Bir de alt tarafa doğru tıkladım. Arındır'ı çok nadir aldığım için kullanmaya da alışık değilim. En başta ben seni yediğim zaman arındıra bassam belki ölmezdim. Sonradan aklıma geldi. Sağlık olsun diyelim. Şimdi base'ten gelirken de Luden aldım. Artık anlık hasarım çok fazla. Yaklaşırsam keserim ben bunu ya. Böyle bir uzakta kal bakalım. Az daha ölecekti ama çok fazla vurdu ya. Şimdi Master ölüken de hemen şuraya bir ittireyim. Son zorlamadan base'e gidip geri geleyim. Ben şimdi hazır base atarken de ufak bir hatırlatma yapacağım. Şimdiden bana destek olmak isterseniz alttan video beğenip kanala abone olabilirsiniz. Doom'u yerse alır mıyım? Tutturabilsem belki alırdım ya. Aldık. Atlattım. Vel'Koz'da ulti bastığınız zaman stun yerseniz otomatik ultiniz bozuluyor. Aklınızda bulunsun. Bunu alır mıyız acaba ya? Lux'ın kombosuna bakıyor. Bir yeniden sene geldi. Şimdi bende ulti de yok. Aslında alabiliriz. Çok zorluyor çünkü. Vurduğum hasarı gördünüz mü? Yok oldu resmen. Ultim gelmesi 20 saniye var. Ben çok gereksiz zorluyorum. Bunu yedi galiba. Onu nasıl yemezsin ya? Çok güzel kesti beni. Yavaşlattığı için de kaçamadım. Az önce öldükten sonra bir şeye fark ettim. W dümdüz attığım için iki defa patladı. O sırada direkt Q'mu atsaydım belki sana teklerdim. Aldık mı? Q'yu atayım mı? Bence yok oldu şu anda. Hadi ultimle alayım şöyle. Basmaya gerek yoktu da. Ben de kalmasını istedim. Ultim gelmesine 6 saniye var. Buraya bir Q atayım ben. Sion keseriz.
Gerçek barış neymiş anlayacaksın.
Bu gitti zaten. Ya flash attığı için ölmedi. Bir de pasifde patlamıştı yani. Şansı varmış. Devam edeceğiz mi? Master falan çıkmasın bir yerden. Sanki dalmasan daha iyi değil miydi ya? Olsun, en azından kill aldım. Karşı takım oyunu gerçekten çok iyi takip ediyor. Az önce flash da atamadım. Tepki veremedim yani. Bunu bir keselim. Güzel oldu. Tabii büyük ihtimalle şimdi öleceğiz. Arındırım bile çöpe gitti ya. Tek yedim direkt. Ölmemi çok dert etmeyeceğim. Bir yönden güzel oldu aslında. Base'e gitmiş oldum. Gölgeliği bitirdim. Master Aatrox topta olduğu için hemen buraya gitmemiz lazım. Büyük ihtimalle alameti falan salacaklar. Ultimle kesebilirim.
İnsanların erime noktası
Aldık bence birilerini. Tamamdır, ben Master'ı aldım. Buna da ölmek istemiyorum. Çok güzel, bu da bende kaldı. Yeniden Twisted Fate ultisi yemeyelim. Şurayı ittireyim. Hemen bir base'e gideyim. Acaba buradan birilerini alır mıyım ya? Bunu yesene bir. Ha, öldü. Çok iyi. Bir dakika ama buna gitmek istemiyorum. Nasıl ya? Geri çekilmem sanmıştım. Bedavadan öldüm. Oyun gerçekten şu an garip geçiyor. Ben çok öne de geçemedim. Yani kötü oynuyorum. Bunu bir keseyim. Güzel aldım bence. İyi altın verdi. Belki o Q'nuzu kullandığınız zaman ulti de atabilirsiniz. Aklınızda bulunsun.
Gülümse, herkes bizi izliyor.
Sion aldın değil mi onu? Ben mi alayım? Bu sefer flash'ımı kullanmak zorunda kaldım ya.
Pek enteresan.
Hadi aldık bunu. Q atmam bile gerek kalmadı. Ben biraz geride bekleyeyim de tek yemeyeyim bunlardan. Çok iyi. Vel'Koz'un tek kötü özelliği kaçma özelliğinin olmaması. Zaten fark etmişsinizdir. Sadece yeteneğimiz var. Elimizi de böyle havaya kaldırabiliyoruz. Rakipler buna flash falan atabiliyorlar. Yani her türlü kaçabiliyorlar. O yüzden canınız azken çok fazla zorlamayın. Base atmaya çalışın. Şimdi ben de Rabadon bitirdim. Artık 500 AP'm var. Aradaki mesafeyi güzelce korursam çok rahat birilerini alırım. Bakın yok oldu. Bilerek hemen geriye çıktım. Çünkü Master falan gelebilir.
Kolayca anlaşılıyor.
Aa, ölmedi. Dördüncü akrayla aldığım zaman eminim ki birileri tek yiyecek. Öldü şu an bunlar. Çok iyi. Master'ın da flash'ını aldık. Mecburen geriye çıkmak zorunda kaldım çünkü karşı takım Baron aldı. Şimdi de Kadim var. Bizde hiç ejder yokmuş. Yeni fark ettim bunu. Maç çok zorlaştı ya. Kadim'i de verdik.
Bunu ben bir oyundan sileyim mi? Ama ölme ihtimalim var. Geliyorum. Çok uzaktayım ama. Yaklaşamayacağım ki. Ultim gelmesine 30 saniye var bir de. Bizim Sion'umuzun base atması lazım. Nasıl tutacağız biz bunları? Baron güçlendirmeleri de var zaten. Maç bitecek ki şimdi. Tutacak kimse kalmadı. Verdik şu anda oyunu ya.
Çığlıkları artıyor.
20 saniye biter oyun her türlü. Ben şimdi bilerek böyle kenar taraflarına geldim ki uzaktan Q atmaya çalışacağım. Evet, güzel Q attım. Tek yedim bir anda ya. Maçı da büyük ihtimalle şu anda verdik. Zaten kimse tutamaz. Sağlık olsun diyelim. Bu maçta 35 hasar vurmuşum. Oyunu kaybetsek bile Vel'Koz'a gelen buff'ı sizlere göstermeye çalıştım. Yani anlık hasarımızın ne kadar fazla olduğunu görmüş oldunuz. Son olarak unutmadan hatırlatma yapayım. Eğer ki video hoşunuza gittiyse bana da destek olmak isterseniz de alttan video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?